Sizi ve kızınızı almaya geldim buraya.
Oo, süper.
Yani sizi almaya geldim buraya. Benim olmanız için geldim buraya.
Kısmet her şey. Hayırlısıysa olsun tabii her şey.
Hayırlısıysa olsun ama ben aşk kadınıyım, yengeç burcuyum.
Tabii.
Bir aile, büyük bir aile olabiliriz yani. Çocuk hiç benim için sorun değil. İsterse 4 tane de çocuğunuz olsun.
Gerçekten ben de öyle istiyorum. Böyle büyük bir hanedan olmak istiyorum. Yani bütün kendisinin annesi babası, benim annem babam hepimiz bir yerde olalım istiyorum.
Annenizle babanı... Çok güzel.
Yani
Annenize babanıza kendi annem babammış gibi bakarım. Size de çok iyi bakarım.
teşekkür ederim.